Hürmet ve saygılarım Mehmet Ali İpekçi hocama gidiyor. Umut Var isimli şiiriyle ve aykırı bir fonla sizlerle birlikteyim. Hele bir gel kardeş. Hele bir gel. Asma suratını, sıkma yumruğunu. Halayda, horonda, zeybekte, emekte, ağıtta, acıda biriz. Biriz. Aynı kurt boğdu kuzularımızı yabanda. Aynı çakal yedi tavuklarımızı. Aynı akbaba bekledi başımızda. Son dermanını dizlerimizin. Bin bir kılıkta aynı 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 senaryo. Nakaratı çok belli ezberimizde. Modası geçecek. İstikbal ellerimizde. Doğudan doğacak güneş. Batacaklar gölgelerinde. Çevirme iki karış bir sınır. Neymiş en büyük biz? <laughs> Gelecek. Aynı gök, aynı hava, aynı toprak, deniz. Doğana kadar ne coğrafya biliriz, ne renk. Son belirsiz, yaşa gitsin milyarlarca yaşlı dünyada. Kelebek bizim dengimiz. Sanma hesabın tamamı bizi kesilecek. Çok var bu devranın cezasını önden bölüşecek. Olursa cennet ödülümüz ne ala. Ateşte yansak da sonra umut var hala. Ateşte yansak da sonra umut var hala. Umut var hala.
Kelimeleri mısralarda bu kadar mı güzel dans ettirilir? Haddime değil. Çünkü bir şiir eleştirmeni hiç değilim, asla da olamam. Onun için çok fırın, çok kırk fırınlar ekmek yemem gerekir. Öyle bir düşüncem de yok. Ama hala şiirin içinde kaldım, şiirin içinden çıkamadım. Dolayısıyla Allah yüreğinizdeki ilhamı eksik etmesin diyorum değerli Mehmet Ali İpekçi hocam. Şiir kalemini tutan ellerinizden öpüyorum. Hürmet ve saygılarımı gönderiyorum. Geceye renk katan bu güzel şiiriniz için şükranlarımı iletiyorum.